Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyol Go'da günde kaç paket atılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. trendyol go kuryenin saatlik ücreti paket başına belirlendiği için e, kuryenin teslim ettiği paket adına göre bir kazanç belirlenmektedir. Günde minimum otuz paket atabilirsiniz. Eğer siz de trendyol Go, e, Go'da bir kurye olduysanız, kurye olarak işe başladıysanız diyelim kısaca. E, günde minimum otuz paket atarsanız, tabii ne kadar çok çalışırsanız, ne kadar hızlı olursanız, ne kadar işte restoranları, marketleri vesaire bilirseniz ona göre paket sayınızı arttırabilirsiniz. Burada aslında kişiden kişiye günde kaç paket atılacağı değişkenlik gösterecektir. Minimum otuz atabilirsiniz diye düşünüyorum. Zaten kurye arkadaşlarım da var. Onlardan aldığım bilgi de bu şekilde. Tabii ne kadar çok çalışırsanız o kadar fazla paket teslim edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.